Size bir şey söyleyeceğim. E, bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Kanalda arkadaşlar dislike'ci var. Ses şöyle kısak. Arkadaşlar bakın, tam bu videoda yok da arkadaşlar bakın. Yüklense internette yavaş biraz. Bir dislike. Bir dislike arkadaşlar. Bir dislike. Bir dislike. Yani bir dislike. Yani bunları ben atmıyorum. Beyler bu çocuğun kanalını bulabilirsiniz, bana verin. Şikayet edeceğim. YouTube'a kapattıracağım kanalını. Yani bulabilirseniz bana haber verin arkadaşlar. Yani bulamıyorum ya şu çocuğu. Yani kim buraya dislike atıyor? Bu arada team kanal tanıtımı Team Faster'a da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kim şey yapıyor ya? Arkadaşlar şu videodan sonra e, hangisiydi? Şunu atmış mı? Bakalım. Atmamış. Bunu atmamış. Türk Gamers T V kanalı. Lan ben atmışım. Çekiliş şeyi. Ama evet arkadaşlar, çekiliş şeyinden beri yani bir, iki, üç, dört, beş videom arkadaşlar. Bu adam dislike yap, dislike atmış. Bu adamı bulabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara e, kanalın adını veya linkini e, yazarsanız sevinirim arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi günler.